Evet, şimdi de sıklık zarflarından bahsetmek istiyorum sizlere. Yani frequency adverbs. Peki nedir bu sıklık zarfları ve ne işimize yarar? Şimdi bu sıklık zarfları bizim belli aralıklarla bazen, hiçbir zaman, asla veya ara ara yaptığımız şeylerden bahsetmemize yardımcı oluyorlar. Yani aslında biraz daha cümlenin vurgusu konusunda bizi destekliyorlar. Burada altı tane sıklık zarfı sunduk sizlere. Always, usually, often, sometimes, seldom veya rarely veya never. Bunların hepsinin farklı anlamları var. Mesela always her zaman demekken, often sık sık anlamına gelir veya seldom nadiren demekken never hiç demektir. Şimdi tamam, bunları biliyorum, ezberledim, öğrendim. Peki bunları cümlelere nasıl dahil edeceğim? Tabii ki geniş zaman cümlesi kurarken hatırlarsınız öznem vardı, fiilim vardı ve sonrasında gerekiyorsa nesnem vesairem geliyordu. He, she, it de fiilime bir de s takısı getiriyordum. Onun dışında çok bir şey yapmıyordum aslında. Burada ben bu sıklık zarflarını cümlede daima fiilden öncesine getiriyorum. Yani genel olarak olumlu bir cümleye baktığınızda aslında hemen özneden sonra geliyor gibi görünebilir. Ancak aslında fiilden önce gelmesi önemlidir. Bunu olumsuz bir cümle yaptığımızda beni çok daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ben size kendimden bir örnek vermek istiyorum. Mesela I never have breakfast. Yani ben asla kahvaltı yapmam. Çünkü böyle bir alışkanlığım yok. Bunu olumsuz bir cümle yapmak yerine aslında never sıklık zarfını kullanarak yapısal olarak değil, anlamsal olarak olumsuz yapmış oldum bile. Ya da şöyle söyleyebilirim. Tabii ki kendimden bahsettiğim için cümleyi olumsuz yapmak istediğim takdirde don't yardımcı fiilinden yardım alacağım. Şöyle söyleyeceğim. Ben her zaman kahvaltı yapmam. I don't always have breakfast dediğimde bunu sağlamış oluyorum. Veya gelin bir he, she, it'ten bahsedelim. Kız kardeşimden bahsedelim. Yani my sister'dan. My sister ile alakalı, kız kardeşimle alakalı bir cümle kuracağım ve bu cümlede nasıl kurduğuma dikkat etmenizi istiyorum. My sister usually goes to cinema. Gördüğünüz gibi benim kız kardeşim genelde sinemaya gider dedim. Ve geniş zaman cümlesi olduğu için ve gizli bir she'den bahsettiğim için yine fiilime S takısı getirmeyi ihmal etmedim. Ve sıklık zarfımı da, yani usually sıklık zarfını da fiilden hemen öncesine yerleştirdim. Bir de bunun olumsuzunu yapalım. Şöyle söyleyelim. Benim kız kardeşim nadiren sinemaya gitmez. Çünkü genelde gidiyordu. My sister doesn't rarely go to cinema. Gördüğünüz gibi fiilden hemen öncesine getirdim ve dikkat etmem gereken şeyleri de dikkat ettim. Yani olumsuz bir cümle olduğu için doesn't derken fiilimden s'yi geri çektim. Ve sıklık zarfımı da hemen fiilden öncesine getirdim. Şimdi öğrendiğimiz kelimelerle sizin de birkaç sefer bu sıklık zarflarını kullanarak cümle oluşturmanızı istiyorum.
Az önce yaptığımız örnekler gayet ısınmamıza yardımcı oldular. Ancak burada belirtmek istediğim bir şey var. Ben bu sıklık zarflarını sadece fiil cümlelerinde kullanmıyorum. Yani aslında durum cümlelerinde de kullanabilirim. Nasıl olduğunu merak ettiğinizi biliyorum. Mesela bir erkekten bahsetmek istiyorum ve şöyle söylemek istiyorum. O her zaman kibardır. Şimdi bunu fiil cümlesiyle yapmanız mümkün değil. Çünkü kibar olmak size bir fiil sağlamaz. Bu bir durum cümlesidir. Bu yüzden benim bu noktada am is are'dan yardım almam gerekecek. He ile başlayacağım. Çünkü bir erkekten bahsediyorum demiştik. Sonrasında onun am is are olan is ile devam edeceğim. Ve kind kibar anlamına geliyordu. Siz bunu polite olarak da biliyor olabilirsiniz. He is kind dediğimde o kibardır demiş oluyorum. Peki buradan bir tanesini seçip o her zaman kibardır demek istersem ne yapacağım? O zaman he is always kind diyeceğim. Yani am is are'dan hemen sonrasına getirmiş olacağım sıklık zarfımı. Peki o kişi için şöyle söyleyelim. O her zaman kibar değildir. He is not always kind. Gayet güzel bir şekilde yaptım. Şimdi de o her zaman kibar mıdır diye sormak istiyorum. Is he always kind? Ya da olumsuzunu yapmak istersem isn't he always kind? Gayet güzel. Bir de şöyle bir şey yapalım. Hazır kibarlıktan bahsettik. Gülümseyen bir erkekten bahsetmek istiyorum. Ve şöyle söylemek istiyorum. O her zaman gülümser. Hatta şöyle diyelim. O insanlara her zaman gülümser. Burada gülümsemek olduğu için artık benim cümlem fiil cümlesine dönüşecek. Çünkü burada durum bildiren bir şey yok. Yapılan bir eylemden bahsediyorum. Smile at bir şeye gülümsemek, birine gülümsemek için kullanılabilir. O zaman gizli öznem he olduğundan bu şekilde devam edeceğim ve he always smiles at people diyeceğim. Gördüğünüz gibi yine hemen fiilimden önce yerleştirdim sıklık zarfımı. Peki o her zaman insanlara gülümsemez demek istersem nasıl söyleyeceğim? He doesn't always smile at people. Evet, gayet güzel bir şekilde söyleyebildim. Peki bir de sorusunu soralım, olumlu sorusunu ve diyelim ki o her zaman insanlara gülümser mi? Does he always smile at people? Olumsuzunda da doesn't he always smile at people diyebilirim. Gelin şimdi farklı bir örnekle devam edelim ve benim spor yapmamdan bahsedelim. Ben spor yaparım diyeceğim. Tabii ki bunun için ben öznesini kullanmam ve sonrasında da do sports olan spor yapmak fiilini kullanacağım. Nasıl söylerim?
I do sports.
Çok güzel. Şimdi de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben her zaman spor yaparım. Burada her zaman yani always sıklık zarfını cümle içerisine dahil etmem lazım. Nasıl ederim?
I always do sports.
Çok güzel. I always do sports. Peki, sağlıklı kalmak anlamına gelen stay healthy fiilini kullanmak istiyorum ben bu cümlede ve şöyle eklemek istiyorum. Ben her zaman spora giderim, sağlıklı kalmak için.
Bunu nasıl yaparız?
I always do sports to stay healthy.
Çok güzel. Cümle içerisine to dahil ettiğim için artık fiilimi rahatça yerleştirebilirim. Yani I always do sports to stay healthy. Peki karşımızdakine soralım bu sefer direkt ve diyelim ki sen sağlıklı kalmak için spor yapar mısın? Nasıl sorarım?
Do you do sports to stay healthy?
Evet. Do you do sports to stay healthy? Bu cümle size biraz garip gelmiş olabilir. Çünkü her yerden do çıkıyor. Sürekli do kullanıyoruz gibi düşünüyor olabilirsiniz. Ancak unutmayın. Soru cümlelerinde kullandığım do benim yardımcı fiilim. Asıl fiilim ise cümle içerisinde kullandığım do. O yüzden bir süre sonra buna da alışacaksınız ve garip gelmemeye başlayacak. Bu sefer de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben İngilizce çalışıyorum. Yani ders çalışmak manasındaki. Burada kullanmam gereken fiilim study. Sizce nasıl yaparım?
I study.
Okay, ben çalışıyorum demiş oldum. Yani ders çalışıyorum demiş oldum. Şimdi de İngilizce çalışıyorum demek istiyorum ve buraya İngilizce eklemem lazım. Nasıl eklerim sizce?
I study English.
Okay, yine çok güzel. I study English. Yani ben İngilizce çalışıyorum demiş oldum. Şimdi de sıklık zarflarımdan bir tanesini geneldeyi kullanmak istiyorum. Yani usually veya generally. Bunu da cümleme dahil edip şöyle söyleyeceğim. Ben genelde İngilizce çalışırım. Nasıl söylerim?
I usually study English.
Çok güzel. I usually study English. Peki bunu biraz daha artık böyle sağından solundan çekiştirip uzun bir cümle haline getirelim ve şöyle söyleyelim. Yurt dışına gitmek için İngilizce çalışıyorum. Yurt dışına gitmek için kısmında go abroad'u kullanacağım. Yurt dışına gitmek olarak. Ve unutmayın, cümleye bir fiil dahil etmek istediğimde to yapısından yardım alıyordum. O zaman bunu cümlemin devamını ekleyerek cümlemi iyice uzatacağım. Yani yurt dışına gitmek için İngilizce çalışıyorum cümlesini nasıl söylerim sizce?
I study English to go abroad.
Gayet güzel. I study English to go abroad. Fark ettiyseniz abroad kendisinden önce veya sonra herhangi bir ek almadı. Go abroad olarak söylendi. Tamam, siz de böyle buradaki kelimelere bakarak kendinizle alakalı ya da başkalarıyla alakalı uzun uzadıya for'lu, to'lu cümleler kullanabilirsiniz.